Çocuklardaki alt ıslatma sorununun tedavisindeki başarı oranı yüzde doksan sekiz doksan dokuzlara varır. Zaten hiç tedavi almasa bile on sekiz yirmi yaşına kadar bu çocukların yüzde doksanı alt ıslatmayı bırakıyor. Fakat, e, o, o saate, o zamana kadar bırakmamak lazım. Çünkü bu arada çocukta ağır psikolojik sorunlara yol açar. Aileye de büyük bir yüktür. Peki tedavideki yüzde doksan sekiz başarı oranının sırrı nedir? Sırrı, e, her alt ıslatmasının bir sebebi vardır. Sebebini bulmak lazım. Sebebi bulup sebebe yönelik tedavi verdiğiniz zaman başarı oranı yüzde doksan sekiz olmaktadır. Sebepleri tek tek sayarsak, e, en çok rastladığımız sebep e, psikolojiktir. Fakat psikolojik sebep demeden önce bir takım, e, fizyolojik araştırmalar, fiziki muayene bulgularına bakmamız gerekiyor. İdrar yolları iltihapları mühim bir sebeptir. Sistit, yani gizli, e, mesane iltihabı mühim bir sebeptir. Bazı vitaminler ki bunların başında B vitaminleri, demir eksikliği, D vitamini, E vitamini gibi önemli vitaminler gelir. Bunların eksikliğinde de, e, alt ıslatma sorunu ile sık karşılaşıyoruz. Bunlar, e, standart veya biraz özel, e, tetkiklerle ortaya konabilecek sebeplerdir. Sebebi bulduktan sonra artık tedavide başarı oranı yüzde doksan dokuza varmaktadır. Araştırma yapmadan bu ilacı al geçer, işte şunu uygula geçer, bunlar kör göze kör parmak. İşte denk gelirse, e, tedaviye cevap verir. Ama maalesef, maalesef yarısından çok fazlası cevap vermez. Aile de ümitsizliğe düşer. Bu, e, sorunun tedavisi, çözümü yok zanneder. Ancak, e, benim tecrübelerime göre, tıbbın, e, bize önerdiğine göre mutlaka sebebini bulmak lazım. Her alt ıslatan çocuğun mutlaka bir sebebi vardır. Bu sebebi ortaya koymak lazım. Dediğim gibi biraz araştırarak mutlaka bu sebep ortaya konur. Her şeyi normalse o zaman psikolojik sebeplere yönelik sorgulama yapılmalıdır. Onun üzerine gidilmelidir. Uyku ağırlığı çok önemli bir, e, alt ıslatma sebebidir. Her sebebe yönelik tedavi vardır ve sebebe yönelik tedavi başarılı olur. Sebebi ortadan kaldırmadan tedavide iyi sonuç beklemek biraz, e, hayal olur.
Benim alt ıslatması olan, çocuğu olan ailelere önerim mutlaka detaylı, tabii ki bir uzman denetiminde detaylı sebep araştırması yaparak sebebi ortaya koymak ve sebebe yönelik tedavi vermek. E, bu şekilde olursa yüzde doksan sekiz doksan dokuz başarı oranı vardır. Ben Türkiye'de bu konuda en çok vaka e, yayınlaya, yayınlamış olan, e, toplamış olan hekimlerden biriyim. Üç e, derlemem oldu. Biri bin üç yüz vaka, biri iki bin yüz vaka, biri gene bin beş yüz vakaya yakın. Yani Türkiye'de en çok vaka toplayan hekimlerden biri benim. Ee, başarı oranı yüzde doksan sekize çıktı. Bunun da sebebi sebebe yönelik tedavi vermek oldu. Teşekkür ediyorum.